It's all about humanity. About. It's all about you.
Selamlar sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tunan. Bugün sizlerin karşısında Asil Spectre'yi satın alacağız dostlar. Mağazamıza gelen Asil Spectre var, Anomali Şerif var, Ballistic Spectre var. Ama ben Asil Spectre, yani Spectre'nin koleksiyonunda en çok Asil Spectre'yi seviyorum. Bir tek de gelmişti ama almadım. E, Anomali Şerif, hani Yağmacı Şerif daha çok hoşuma gittiği için Yağmacı Şerif'i yine beklemeye devam edeceğim. Bu geldiği zaman bunun da videosunu sizlerle paylaşacağım. Bugün Asil Spectre'yi satın alacağız ama öncelikle sizlere e, Valorant Points'leri nereden aldığımı söyleyeyim. E, açıklama kısmında da hemen en üstte linkini bulabileceksiniz. Yani şu anda dostlar T R bölgesinde hani en ucuza bulabileceğiniz e, Valorant Points'ler bu sitede var. Hani çoğu sitede altmış lira ya da elli yedi, elli sekiz, altmış, yani bu civarda seyrediyor fiyatlar ama burada her zaman fiyatlar sabit. Buradan e, güvenilir bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz dostlar. Hani ben hesapladığım zaman buradan bin bin beş yüz T L arasında bir Valorant Points almışım şu ana kadar. Şu dört ya dört değil de üç dört ay içerisinde diyelim. O yüzden sizlere de tavsiye ederim dostlar. Şimdi hemen Asil Spectre'mizi alalım hafızamızdan ve çektik. Kaplamayı kullan diyelim ve artık Asil Spectre'mizde de var. Bundan sonra bekleyeceğimiz tek şey, hani Ghost'u alıp almayacağım daha faili meçhul. Çünkü Fatih Ghost iki üç kere geldi ama satın almadım. Bugün Spectre'yi aldık ve bundan sonra bekleyeceğimiz tek şey Yağmacı Şerif gelirse inşallah gelir ve onu da alırız dostlar. Gördüğünüz gibi koleksiyonumuz artık rengarenk oldu. Ve Asil Spectre'de hemen şöyle yapalım. Yükseltelim. Kilidi aç. Kilidi aç. Kilidi aç ve dördüncü seviyeye kadar yükselttik. kırk ya kırk radyanet puanımız kaldı. Yani hangisini kullanırız diye bir bakıyorum. Yani ilk rengiyle güzel bir D M maçı atalım ve videoyu sonlandıralım dostlar. Bakalım inşallah sizlerin de hoşunuza gider. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz yorumu yapabilirsiniz dostlar. Hadi bakalım bir D M atalım.
Tezgahı nereye kursam?
Ha biliyorsunuz zaten asıl yani Spectre'yi Phantom'u eline alan koşmaya başlıyor bu oyunda. Nasıl bir şey var bir türlü. Ya kankam Odin almazsın ama ya. Sen ne yüzsüz, sen ne yüzsüz bir adam oldun böyle ya. Ay güzel Şerif headshot yedik. Adam Şerif oynuyor sadece.
İndirdim.
Neyse yani Spectre'dir. Çok da fazla bir şey beklemeyelim. Çünkü iki üç mermi de zorla ölüyorlar. Adamlar bize hep
Elveda.
headshot deniyor. Phantom yani hep Phantom Vandal'la karşı karşıya geldiğimiz için biraz bir tık
Yazık.
sıkıntı ama reloadlarını da sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi güzel de bir reload sesimiz mevcut. Zaten çoğu herkes biliyordur. Yani ilk Spectre'de ilk mermi headshot gittikten sonra zaten gerisi biraz daha kolay. Ama o ilk mermi headshot gitmediği zaman bir tık sıkıntıya sokuyor sizi. Çünkü gerçekten boncuk atıyor silah. Yani Spectre'nin işi yakından oynayacaksın abi. Yakından yapabildiğini yapacaksın. Yani ilk mermi headshot gittiği için bir işi biraz daha kolay öldürdük ama bundan sonrası bir tık zor. Arkamda doğduğunu fark etmedim. Yani yani güzel headshot gidiyor ya. Ben yani asil Spectre'yi oldum olası seviyorum.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Kör olursunuz bak, izlemeyin beni. Beni izlemeyin. Kör olursunuz yani. Beni sakın sakın izlemeyin. Hele bu vuruşlara katiyen izlemeyin.
A few moments later.
Bak gene headshot gitti o. Bak çalmış.
Bir öldürme kaldı.
Bak o da headshot gitti bak. Ta nereden? Double door'dan samanla headshot gitmesi otuz biri vuruyor sadece. Yani Spectre'nin uzaktan yapabileceği tek şey bu. Bu kadar yani. Fazlasını beklemeyin asil Spectre'den. Yani sadece asilden değil. Bütün Spectre'ler de aynı. Yani Spectre silah yakından oynanabilecek. Ama yakından koşarak darmadağın <laughs> edebilirsiniz. Biliyorsunuz bunu. Yani ilk mermiden sonra bayağı sekiyor. Evet, tekrar deneyelim. Yani reload'umuzu da attık. Yani bir de uzağa denesek şöyle. Sprey atmaya çalışsak. Yani Allah muhafaza yani. Şuraya baksanıza ya.
Ultim hazır.
O yüzden öyle. Yani şuradan şuraya bile yani spreyle dağılıyor.
Orada.
Bir de Phantom'a bakalım. Tabi dağılıyor yani, normaldir. Ama yakından atıyorum şuradan şuraya darma duman edebilirsiniz insanları. Dostlar asıl Spectre hani satın almamızın videosu da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de şu an güncel olarak neler beklediğinizi ve şu anda mağazanızda nelerin olduğunu yorumlara yazabilirsiniz dostlar. Umarım videoyu tekrar söylüyorum beğenirsiniz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Twitch'teki canlı yayınlara da katılmayı unutmayın dostlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.